Hepinize selamlar YouTube, ben Mele ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Bugün böyle bir avatarla geleyim dedim. Ee, başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E S oynayacağız. Hala var mı lan şu an, bir dakika. Şu an E S'te var mı şu an benim? Var. Tamam. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi E S oynayacağız ve burada birden fazlası var arkadaşlar. Çifte bala falan var arkadaşlar hepsi. Ve bunları açıp açıp arkadaşlar birinci bölümü böyle seri haline getireceğiz arkadaşlar. Bugün sadece bugün birinci bölüm olan bölüm biri yapacağız arkadaşlar. Şu şuralara falan oynamayacağım. Oyna direkt ben başlıyorum şu an arkadaşlar. Hızlı bir şekilde böyle şey yapalım. Bu Q'ydu diye hatırlıyorum. Evet yani sanırım. Bir dakika, bu arada arkadaşlar çok şöyle çok sevdiğim bir şey de var burada. İstediğiniz, isterseniz E'ye ba basın. Bakın isterseniz böyle tıklayın. İsterseniz de böyle E'ye basın. Ben e, Granny Granny'e böyle çok alışık olduğumdan dolayı arkadaşlar ne yapacağım? Ee, böyle E'ye basacağım arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde şuna bakalım. Yok tabii ki de. Ana ne oluyor lan? Korktum bir anda. Bir şey yok, tamam tamam tamam. Şunları al acı. Aldım acı. Şimdi başka bir yer yoktu diye hatırlıyorum. Olsun. Aslında ben şeyi yapacaktım arkadaşlar. Ee, şöyle ilkini aldık. Şuraya gireceğiz. Aslında arkadaşlar ben evet. Neyse. Mükemmel. A aslında arkadaşlar e, ben şey yapacaktım. Granny e, Türk modu yapacaktım. Onu artık tabletten yaparım tekrardan. Çünkü ananı. Arkadaşlar ne oldu lan? Oyundan dolayı arkadaşlar şu anlık bu şekildeyiz ve bir şeyler olmaya başladı. Şu an bir şeyler olmaya başladı. Abi bir şeyler olmaya başladı. Göz falan yok burada. Hızlı bir şekilde şurada gireyim. Ama işte o, işte o. Bugün böyle avatarla bir giriş yapayım dedim arkadaşlar. <laughs> Avatarımı gördünüz. Kendi şeyim ya. Tamam, henüz ayrılamam diyor. İyi güzel. Tamam, bunda da bir ton daha var. Ver şunu. Oo. Tamam mükemmel, altı tane altı tane abi mükemmel. Seri gidiyoruz. Ana. Çok korktum sanki ya. Tamam. Neydi? Neydi lan? Neyse. Hızlı bir şekilde şöyle. Shift'e bastığımızda mı hızlı gidiyoruz acaba? Onu merak ettim de her neyse. Şöyle bir yukarı çıkalım. Yukarıda neler var? Şu an hızlı bir şekilde böyle seri bir şekilde gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar avatar ya zaten gördüğünüz gibi benim profil zaten. Avatar'a beğendiyseniz bir abone like atın. Nasıl yapıldığını belki gösteririm. Oo <laughs> işte bu. Beleş. Burada hiçbir şey yok zaten. Aha burada göz var. Tamam. Heh, buralar, burası değil, burası değil, burası değil. Burası şu taraf. Şuradakileri alacağız. Bir tane mi? Ne? on bir tane, dokuz tane kaldı şu an. Bitirdik galiba oğlum, hemen bitirdik mi lan? İnşallah öyledir bu arada. Neyse bir şey demiyoruz. Şuradan şöyle bir yukarı çıkalım, iki tane falan olacaktı diye düşünüyorum. Ya da bir tane. Tamamdır. Kaç tane kaldı? yedi tane kaldı. Oo hızlı. Hızlı başladık lan. Video hızlı mı bitecek acaba? Bir de bana zaten editi de giriyor affedersiniz de. Ondan dolayı bir merak ettim bak. Bu, bu kapılar açılmıyor ama.
Geliyor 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 geliyor. Tamam tamam tamam. Yok burası değil. Burası değil, burası değil. Kaç kaç tamam. Buradan bir şey yok zaten. Allah geliyor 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 geliyor. Yeter artık, karşıma çıkma. Sürekli karşıma çıkıyor. Buralar neresi şu an? Şuraya aldık. Burası neresi? Tamam neyse. Bu arada arkadaşlar bunun bilgisayar sürümü geç çıktı bu arada Ace'in. Ace'i bu arada bilmeyenler için bu aslında bir telefon oyunu. Bir. Abi hiçbir şey yok ki burada. Bak buralara ilk defa giriyorum lan. Kaçamıyorum lan. Niye kaçamıyorum oğlum, mal mısın? Şuralarda geçelim mi? Buralarda zaten bir şey açılmıyor. Gir buraya, burada bir şeyler var. Tuvalet, tuvalette altın kesesi olur mu lan? yedi tane. Şuraya gir. He, korktum lan. <laughs> Bunlar ne için bilmiyorum. Tamam. Aa, burada da varmış. Aha, iki tane kaldı. Buraya geldik arkadaşlar. Sıçtık. Sıçmadık. İşte bu. Bir tane kaldı. Q lan Q. Hayır ya, iki tane kalmıştı. Ya. Abi iki bölüm kalmıştı ya. İki bölüm kalmıştı ya. Of. Ya iki bölüm kalmıştı ya. Anası. Kolay deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen bir öyle kendimizi şey yapmayalım. otuz yedi. Olsun. Hemen hızlı bir şekilde geldik buraya kral. Hızlı bir şekilde. Abi on iki oldu, boş verin. Diğer bölümde böyle kolay şekilde yapacağız. Sezonu bitireceğiz. Böyle bir <laughs> biraz şey gibi oldu biraz bu. Ne derler ona? Göz. Nerede acaba? Şu taraflara da gidelim. Oo, mükemmel. Bakın. Bak burada hani şey çıktı ya. Burada.
Ay altıma sı- Ay! Ay!
Ee, şey korkmuştu Kadir abi. Her neyse. Aa, pardon, hep Z'ye bas. Niye böyle görüyor acaba? Hemen altı tane oldu diyeceğim. Dur. Aha orada. Lan. Burada göz var. Şu an o taraflara indi, mükemmel. Şu an bu taraflardayız. Tamam. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çanta bulmamız an meselesi abi. Bir de normalinde oynarız, merak etmeyin. Bunu ben sadece buradan değil telefondan da oynarım da olsun. Tamam. Tamam. Bir, ta bir tane mi sadece? Tabletten mesaj geldi bak. He, tamam. Tabletten de ne izliyorum biliyor musunuz? Her şey Kadir'dir izliyordum.
Aa. Şu tarafa gideceğiz. İnşallah o buradan çıkar. Çıkmadı lan. Çıkıyordu genelde de. Buraya geldik. Tak tak. İki tane çıktı, mükemmel. dokuz tane, bir tane daha ve iki tane kaldı. İnşallah ölmeyiz diyeceğim. Şuradan iki tane çıkar. Daha sonra da oyunu bitirmiş oluyoruz. Daha sonra da bunun normal halini diyeceğim de burada çıkmadı lan. Bir tane ta kaldı. Ana. Ha, bunu kapatıyoruz. Normal bir şey. Burada da var. Burada da var. Evet, burada da var. Ve tak. Çık şu buraya kaç. Çık şu buraya kaç. Tamamdır. Aa, hep Z'ye basıyorum bu arada. Sadece vurmaya devam etti. İnşallah buradan çıkmaz. Buradan kaçıyoruz çünkü. Kaçacağız yani. Şöyle aşağı iniyoruz. Ananın. Aa, burada da var. Aa, olsun. Gidiyoruz. Kral gittiğim yerden gitme işte. Hayır ya. Arkadaşlar olsun. Bir deneyimi, de, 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 bir deneyimimiz oldu. Yani bence iyiydi arkadaşlar. Bir den deneyimimiz oldu bari. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben bunu editleyeceğim arkadaşlar. Bu arada şu avatarı beğendiniz mi? Bunu hep koyalım mı? Bence koyalım. Çok mükemmel çünkü. İlk defa bir şey başardım diyebiliriz. Bence mükemmel. Ee, başka bir şey. Ee, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.